Yine mi kaçtı ya? Şansıma zaten. Ah!
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Ya komik duruyorsun şu an, gözlerin şiş.
Hmm.
Hmm.
Dün gece uyutmadın da.
Hmm.
Sayıkladın uyurken.
Ben sayıkladım.
Evet sen. Evet.
Asla sayıklamam.
Hmm.
Yani bunu ilk diyen kadın olabilirsin. <laughs> No.
Demek ki o beş yüz kadından biri bile fark edemediyse senin sayıkladığını.
Hı. Yani sana söylemiştim sayı daha fazla. Ne oldu, kıskandın mı?
Hayır canım.
Tabii.
Hayır, ben niye kıskanayım seni?
Tabii.
Ayrıca istersen git bin tane kadınla birlikte ol.
Aa. Hı.
Bana ne yani?
Tabii sana ne?
Ben niye seni kıskanayım?
Sana ne?
Hı hı. Ayrıca sen de sabah kalktığında inanılmaz suratsız bir adam oluyorsun.
Hı. Ne mi?
Bunu da ilk benden duymuş ol.
Sen de aşırı tatlı oluyorsun.
<laughs> Hani diyorum ki eğer sıkıldıysan birazcık bir şeyler okuyabilirsin.
Hı.
Hani sıkıldıysan etrafa boş boş bakmak yerine bir şeyler öğrenmiş olursun. Ne dersin?
Sen okursun benim yerime ve özetlersin benim için.
Öyle mi?
Hı?
Bir bana bakar mısın?
Efendim?
Dışarıda istediğin ye.
Hı?
Ama buraya Berit için geldik. Bunu unutma, tamam mı? Gözüne mukayyet ol.
Bana karışma. Ha?
Ateş Bey, Leyla Hanım, sizi içeri alabilirim.
Hı hı.
Tabii.
Ah Berit kardeşim.
Berit'ciğim, bak şimdi şuradaki abla var ya, o da seninle oyun oynamak istiyormuş.
Hı hı.
Rica etsem onunla da oynar mısın oyunları? Hı hı. Tamam, biz birazdan geleceğiz, tamam?
Siz geçin, biz geliyoruz.
Tamamdır.
Tabii.
Vay güzel kardeşim benim.
Kardeşin çok tatlı.
Hı hı. Bakacağım.
Evet, Berit konuşuyor.
Hı hı.
Hı hı.
Yani evet, evet.
Hmm, peki ne dedi?
Ne söylediği çok önemli değil aslında. Oyunda bize ne anlatmaya çalıştığı daha önemli. Yani bu onun için iyi bir gelişme. Fakat kafası biraz karışık gibi. Bazı durumların netleşmesi onun bu gelişimini devam ettirmesi için çok önemli.
Sizin aranızda tam olarak nasıl bir ilişki var?
Prof- profesyonel bir ilişki var.
Bizim mi? Evet, bakıcı, işveren, bakıcı.
İşveren. Yani bir, bir de arkadaşız.
E, arkadaşız da, evet arkadaş da yani sayılıyoruz.
Arkadaş olduk. Evet.
Hmm, bu kadar mı?
Yani
Yani daha ne olabilir?
Evet, gördüğüm kadarıyla aranızdaki ilişki çok da net değil. Bu bir tek sizi değil, Berit'i de yormakla.
Hı.
nasıl yani? Bir dakika, bizim aramızdaki ilişki mi Berit'i yoruyor?
Onun kafasını biraz karıştırmış olabilirsiniz. Anne baba mısınız? Arkadaş mısınız? Bir bakıcı ve işveren misiniz? Yoksa sevgili misiniz?
Ha yok, yok. Yok biz kesinlikle bakıcı ve işveren ilişkisi var.
Yani ve arkadaş biraz bir tık.
Hı hı. Biraz.
Ee, o da yani aynı evdeyiz. O yüzden ister istemez bir arkadaş ilişkisi oluşuyor ama arkadaş ilişkisi.
Ama arkadaş da değiliz.
Biraz, biraz.
Biraz, biraz.
Yani biraz. İster istemez.
Ama profesyonel bir şekilde biz aslında...
Emin misiniz?
Ha?
Emin misiniz?
Evet.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla aranızdaki ilişki tam net değil. Siz bile karar verememişsiniz tam olarak ne olduğunuza. Ama Berit'in yanında mümkün mertebe net olmanız çok önemli. Biliyor musunuz, Berit oyun oynarken sizi taklit etti.
Nasıl?
Nasıl yani? Bu biz miyiz?
O biz miyiz? <laughs> Öyle şeyler olmuyor. Yani yok.
Yani.
O, o biz değiliz.
Yok çünkü zaten çocuk bu.
Ya ha, bir de hayal gücü yani.
E, evet. Evet, hayal gücü ve bir çocuk yani oyun oynamış.
Yani.
Bir oyun sadece.
Yalnız sanırım bu oyundan bir tık daha ciddi olabilir. Berit en yakınları olarak sizi örnek görüyor. Ve konuşmaya devam edebilmesi için kendini rahat ve güvende hissedebilmesi hala çok büyük bir önem arz ediyor.
Tamam, peki ne yapmamız gerekiyor?
Dikkatinizin çocukta olduğu ortak paylaşım alanları yaratarak onunla birlikte onun seveceği aktiviteleri yapabilirsiniz.
Hmm, ee, anladım. Sadece şöyle bir durum var yani biz daha yeni birbirimizi tanıyoruz. Berit'le ben, Berit'le...
Berit'li mesela.
O yüzden tam olarak ne istediğini, ne istemediğini ya da neyi sevdiğini, neyi sevmediğini bilmiyoruz.
Aslında renkli, eğlenceli pek çok şey olabilir. Bunu onunla birlikte yapmanız ona iyi gelecektir.
Renkli, eğlenceli.
Aslında benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Çok sevecek.
Durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı varsın, artık senin olmam diyor. Sen Yalancı bir sonbahar. Ben sevdalı koca çınar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın. Artık senin olmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, gül soldu. Zaman doldu, dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, dönmüyor.
Onur sen ne diyorsun ya? Ne dediğinin farkında mısın? Ne aşkı?
Bak ben düşündüm tamam mı? İkimiz ya hak ettiğimiz hayatlar bunlar değil. Hele sen böyle oradan oraya savrularak bak bir yalanın peşinde. İçim almıyor artık benim bunları. Gerçek bir hayat yaşamaya, aşık olmaya hakkımız yok mu bizim ya? Bak sen şu elimi tutarsan hemen çıkar gideriz buradan.
Leyla, gelir misin?
Çay istemişler, çay getirdim. Ne oldu? Niye ayağına çağırıyorsun?
Ama çağırmıyorum, ben geldim ayağına.
İyi tam söyle, ne söyleyeceksin?
Hadi gel konuşalım. Onur, araba sizde. Bak dün akşam için özür dilerim. Yani seni öyle yalnız bırakmamalıydım. Ama inan yani Bige onu demeseydi o zaman...
Ne deyince?
İşte bana ihtiyacı olduğunu söylemişti. Yani evine hırsız falan girmişti. Ben de tabii ona yardım etmek için bunu yaptım. Yani sana da olsaydı aynısını sana da yapardım. Zaten benim yani yaptığım hata burada herhalde. Bir şekilde hayatıma giren kadınları yani kurtarabileceğimi düşünüyorum. Yani kurtarılmaya ihtiyaçları yoksa bile. Sonra da
Sonra da onların hayatını darmadağın edip gidiyorsun, değil mi?
yani istemeden olsa bile evet.
Belki de kurtarılması gereken kişi onlar değildir. Sensindir.
Belki de. Evet, belki de haklısın. Ama e, yani açıkçası dün hata yapmış olsam bile sonradan verdiğim kararın doğru olduğunu biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Yani bizim çalıştığımız İtalyanlar, onlar geldi.
Hı hı.
Ve tabii onlarla Bige ile ilgilenmem daha doğru olurdu ama ben bunu seninle yapmak istedim.
Bence yine yanlış bir karar alıyorsun. Çünkü ben senin iş arkadaşın değilim. Yani bir geyle gitmen çok daha doğru olur. En azından geceyi beraber geçirdiğin kadının kalbini kırma.
Leyla, Bige sadece arkadaşım. Yani ne düşünüyorsan öyle bir şey olmadı. Ki ona da söyledim. Yani bizden olmaz diye. Yani bizden derken o ve ben. Bak haklısın. Anlıyorum. Seni yalnız bırakmamam lazımdı. O yüzden özür dilerim. Ama unutma ki sen bizim marka yüzümüzsün. O yüzden bence senin gelmen de aslında biraz hoş olur. İstanbul'u benden daha iyi biliyorsun. Hani sokak çocuğu falansın ya, yakar toplar falan.
Öyle miyim?
Ha.
Hı. Yani doğru, evet. İstanbul'u senden çok daha iyi biliyorum. Yani <laughs> özür dilerken bile bu kadar küçük olmayı nasıl başarıyorsun? Affettim.
Güzel. Hazır mısın?
Hazırım, sen?
Ben de. Ha, geliyorlar.
Çok önemliler değil mi?
Hı hı. Acaba Mert niye buraya kadar getirmemiş? Hi.
Hey, ciao.
Hi.
Ateş, this is Antoni.
Very nice to meet you. Very nice to meet you. I'm Ateş, General Manager of Argela Holding.
I'm Leyla.
And this is Leyla. She's going to be, as you already know, Leyla is also um, the face of the brand, but uh, she's going to be helping us out with the tour today.
Awesome. With all together, it's gonna be a real sightseeing with real people.
Uh, ciao again, come stai?
Grazie. Grazie. Come stai?
Ciao, come stai?
Bakıyorum hazır gelmişsin.
Yani çünkü Arcala Holding'i bensiz bir şey yapamıyor. O yüzden çalıştım.
Biraz öyle oldu.
Çalışkan biriyim ben.
Güzel.
Öyle.
Ne güzel.
Istanbul is fantastic.
Um, yeah, so this is your first time in Istanbul?
Yes, it is.
Yes? Okay, so I, I wanted to do something very different, give you more an authentic tour, which is why we're here, um, and which is why Leyla is with us here, because she's going to be our tour guide.
Oh, really?
Evet, evet.
So it's gonna be a real sightseeing with real people.
Everything's going to be real. You're, you're not going to see the fake side of the city. You're going to see the real side.
Biraz abartıyorsun.
That's good for us.
Ben nasıl gezdireyim bütün İstanbul'u acaba?
Hani İstanbul eşittir sensin ya, şimdi sen bizi böyle lokal mekanlarına götürürsün.
Peki Ateşciğim.
Evet. All right, so you guys ready?
Peki.
All right, wonderful.
Okay, are you ready?
Let's go.
This way,
All right, ladies, that's perfect.
Let's go, please.
please. You?
Come on.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun gibi. Yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi. Yani sen İstanbul'sun. Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun gibi. Yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı. Yani sen İstanbul'sun. Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi. Yani sen İstanbul'sun.
Leyla, look, now I understand why Ateş specifically chose you, the new face of the brand. I mean, really, just look at yourself. In Italian, we are saying, molto bella. Say it. Molto bella. Say it.
Molto bella.
Which means in English, you are very beautiful.
Ah,
Yeah, she is.
You're welcome.
thank you.
Yeah, she is. Um,
Wow, thank you. Thank you so much.
She's worth it.
she is. Oh, yeah, no, I know. I know, she is.
Right.
Yeah.
Absolutely.
Wonderful. So the details.
All right, look, Ateş, guys, I got to admit that you have done a great job. Why don't we talk about the details at your office?
Wonderful. See you at the office.
Right, sir, certainly.
Great. Thank you so much.
Nice to meet you.
Yeah, yeah.
See you later, both of you.
The driver is right there waiting for you all.
See you soon enough, right?
Yeah, yeah, yeah. He'll take you to the hotel.
Your ciao. Take it easy.
Thank you.
You as well.
Çok iyiydi.
Ee, sence iyi iş çıkarttık mı?
Bence çok iyiydin.
Sen de.
Şey, e, ama tabii daha bitmedi biliyorsun. Akşam şey, yemeğimiz var.
Nasıl yani?
Yani e, biraz detayları da konuşmamız lazım onlarla. O yüzden güzel bir akşam yemeği düşündüm ki senin de orada olman lazım.
Peki.
Aynı şekilde bir performansı gösterirsen o zaman iş bitmiştir. Akşam sekiz ama benim şimdi maalesef ofise geçmem lazım.
Hı hı.
O yüzden seni alamayacağım. Orada buluşuruz. Ee, hı hı.
Sekiz. Ee, tamam.
Hı hı.
Peki ne giyeceğim? Yani nasıl hazırlanacağım? Çok az zaman kaldı çünkü.
Önemli değil. Kendin olsan yeterli.
Kendim olayım.
Hı hı.
Tamam.
Görüşürüz.
Gidiyorum.
Tamam.
Sakın bana buraya uygun değilsin deme.
Yok, gayet uygunsun. Hatta çok güzelsin.
Sen de çok şıksın.
O zaman
Misafirlerimizi bekletmeyelim.
hadi. Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Ee, İtalyanlar nerede?
Sadece senle beniz. Gel bakalım.
Ee, ama iki kişilik bu masa.
Hı hı.
İmzalar atıldı. Anlaşma yapıldı senin sayende. O yüzden seninle baş başa kutlamak istedim.
Yani bu kadar romantik olduğunu hiç düşünmemiştim gerçekten.
Yani demek ki beni yeteri kadar tanımıyorsun.
Evet, tanıyamıyorum. Çünkü bir öylesin bir böylesin. Yani hatta bana bir saat önce Ateş seni romantik bir yemeğe çıkartacak deseler inanmazdım. Dürüstüm şu an.
O zaman benim de sana karşı dürüst olmam gerekirse seni tanıdıkça ben de kendimi keşfediyorum. Ve senin kadar ben de şaşırıyorum. Bize.
Sen iyi misin? Bir şeyin yok yani.
Gayet kendimdeyim. E seninle baş başa yemek yemek istedim çünkü artık birbirimize daha açık olma zamanı geldi.
Ee, ben de açık olmak isterim.
Hı hı.
Ama
Söylemene gerek yok. Çünkü muhtemelen ne diyeceğini tahmin edebiliyorum ve açıkçası canımı sıkmayacak. Evet. Dün seni bıraktım. Bunu tekrar etmeyeceğim ne malum. Haklısın. Ama etmeyeceğim çünkü dün akşam hep aklımdaydın. Ve evet, çocukları yatılı okula yollamak istedim. Aile olmak istemedim. Senin dediğin gibi bağ kurmaktan korktum. Ama açıkçası Leyla, artık korkmuyorum. Seni öptüğümü hatırlamadım. Ve üzülmekte haklıydın. Ama hatırladığım an o kadar gerçek, o kadar gerçekti ki. Çünkü sen benim için gerçeksin.
Çok dürüstsün. Keşke ben de senin kadar cesur olabilsem.
Olmaman için bir sebep yok. Bak Leyla, bunları ağlaman için demiyorum. Acı hissettiklerim bunlar.
Ben
Bence şöyle yapalım. Bir şey demene gerek yok. Bence bu anı hiç bozmayalım. Hı? Ve tadını çıkaralım. Ama tabii illa bir şey diyeceğim dersen o zaman dinlerim.
çok mutluyum.
Gel.
Ben bu anı çok hayal ettim. Ama işte hiç hayal ettiğim gibi değil. Çünkü ben o sokakta gördüğüm kız çocuğuyum. Yani biz seninle aynı değiliz.
Eskiden kim olduğun umurumdaydı. Ama artık umurumda değil. Benimle dans eder misin? Gel.
Sevgilim o.